Anne.
Oğlum, hoş geldin. Gel otur. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim anneciğim, sen nasılsın?
İyiyim. Sen geldin ya, çok daha iyi. Güzel oğlum benim, canım. Canım. Yaman, sana benim bir şey söylemem gerek. Ama sakın alınma.
O kadar çok şey yaşadım ki. O tür duygularım kalmadı sanki artık.
Ben Ateşlerin villaya taşındım.
Sen de mi anne?
Bak inan bilmiyordum Feraye'yi. Ben de yeni öğrendim, bana da sürpriz oldu.
Öyle bir şey yaptılar ki zaten. Yıllar boyu anlatılır böyle. Bütün Ürgüp'e boy gösterdiler.
Anlıyorum. Bu yaşadığın çok acı. Feraye'yi ne kadar sevdiğini de biliyorum. Buraya Ateş savunmaya gelmedim sana. Ama belli ki başka bir şey için yaptı bunu. Anlayamadığım, anlamlandıramadığım başka bir durum bu. Bana da söylemiyor ne olduğunu. Ya ben de tanıyamıyorum artık onu.
Halbuki ben şimdi daha iyi tanıyorum anne. Yani yıllardır içimde bir yerlerde biliyordum ama kendime bile itiraf edemiyordum. Anne bak, Ateş senin oğlun.
Senin de kardeşin.
Ama gerçeği artık görmen lazım. O adam insanların acısından beslenen bir ruh hastası.
Söyleme. Söyleme böyle ne olur. Böyle şeyler düşünme abinle ilgili. Bak ben dayanamıyorum. Sizi böyle görmeye dayanamıyorum oğlum.
Tamam, tamam anne. Senin acın benimkinden daha büyük. Ama Feraye memnun anladığım kadarıyla. Çok ilginç değil mi? Beklediği buymuş demek ki.
Değil. Değil. Mutlu falan değil. Feraye ile ilgili başka endişelerim var benim.
Keyfi bayağı yerinde görünüyordu.
Öyle değil oğlum. Yani bir tuhaf başka bir durum var. Yani Ateş onu hapsediyor diyemem ama...
Ne diyorsun anne, bir dakika?
Ya başka bir tuhaflık var, başka bir şey.
Anne ne oluyor o evde?
Tamam. Tamam söyleyeceğim. Kendine hakim olamayacaksın ama söyleyeceğim. Ne olacaksa olsun artık. Feraye o evde gönüllü kalmıyor. Acı çektiği her halinden belli. Mutlu değil oğlum orada. Git. Git aşkına sahip çık.
Aç şu kapıyı.
Buyurun. Kimi görmeye geldiniz?
Aç şu kapıyı. Çekil önümden. Aç şu kapıyı.
Bir saniye beyefendi.
Aç şu kapıyı.
Bir saniye beyefendi. Hayır, hayır.
Ateş!
Ön kapıya destek.
İn lan aşağı Ateş!
Bir saniye beyefendi.
İn!
Bir saniye. Geri çekilin.
Ateş in lan aşağı!
Destek, destek, destek gönderin ön kapıya.
İn! İn aşağı!
Beyefendi. Geri çekilin.
Adamsın inersin lan aşağı!
Geri çekilin beyefendi.
Adam İn!
Bir saniye beyefendi. Olmaz öyle.
İneceksin aşağı!
İşimizi zorlaştırıyorsunuz.
Ateş!
Beyefendi geri çekilin.
Çekil önümden!
İşimizi zorlaştırıyorsunuz.
Ateş in aşağı! Feraye'yi almaya geldim. Ya onu bırakırsın ya da ben onu almaya gelirim oraya.
Sakin olun beyefendi.
Feraye! Çık dışarı! Feraye!
Diyorum, işimizi zorlaştırıyorsunuz.
Feraye! Feraye aşağı in! İn! Tamam lan bırak.
Hayır yapmam. Yaman.
Feraye aşağıdayım. İn hadi gidiyoruz.
Yaman ben gelmeyeceğim. Lütfen git.
Sensiz hiçbir yere gitmeyeceğimi biliyorsun Feraye.
Yaman ne olur yapma.
Feraye sensiz hiçbir yere gitmiyorum. Bekliyorum seni, aşağıya in. Feraye lütfen. Feraye! Feraye çık dışarı! Feraye çık dışarı! Feraye!
Belli ki seninle yüz yüze konuşmak istediği şeyler var.
Feraye!
Yoksa buraya kadar zahmet etmezdi. Buyurun. Sahne sizin.
Feraye çık dışarı! Feraye! Feraye aşağıdayım, hadi gel. Çık şu evinden artık.
Yaman git buradan.
Gitmem. Sensiz hiçbir yere gitmem. Bırakmam seni.
Bırakacaksın. Mecbursun.
Değilim, bırakmayacağım. Bak bu herifin seni orada zorla tuttuğunu biliyorum. Tamam mı? Bana yeter ki bir işaret ver. Bir işaret ver. Gerekirse tüm Ürgüp'ü buraya yığarım. Başlarına yıkarım bu evi. Sen bana bir işaret ver yeter.
Yaman anla artık. Ben seçimimi yaptım. Bu evde mutluyum.
Ya o herif sana söyletiyor bu lafları. Bak seni neyle tehdit ediyorsa o, ben icabına bakacağım. Ben korurum seni. Gerekirse ölürüm senin için.
Yaman! Sen benim kafama dayanmış bir silah falan görüyor musun burada? Ben özgür irademle buradayım. Anlaman için daha ne yapmam gerekiyor?
Feraye, o herif senin kafanı karıştırıyor. Sen o evde mutlu değilsin.
Beni mutsuz eden tek şey sensin. Kendin mutsuz olduğun için benim de öyle olmamı istiyorsun. Yeter, bırak beni artık. Bırak mutlu olayım.
Bu mu son sözün?
Bu. Yaman.
Rahat bırak beni.
Günaydın.
Sen ne bu rahatlık ya?
Hı. Kahve içer misin? Ya. Onlara alıştım ben ya.